Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün dört Kasım Çarşamba günü akşam dokuz buçuk sularındayız. Gümüş analizi videosuna günlük bazda devam ediyoruz. Evet, dünkü analizde şunu paylaşmıştık sizlerle beraber. Ons gümüş için yirmi dört nokta yedi kritik. Bu seviyelere geçmekte zorlanabilir, ciddi bir direnç olduğunu yirmi dört nokta yedi sekiz civarında bahsetmiştik dünkü videoda. Ve gram gümüşte de altı altmış iki ve altı altmış sekizlerde iyi bir direnç olduğunu sizlere aktarmıştık. Evet, şöyle geri döndüğümde en son yaptığımız özetler burada. Dünkü videonun sonunda yazdığımız özetler her zaman olduğu gibi kaydediyoruz ve burada bırakıyoruz. Bir aksilik olmazsa demişiz ki yirmi üç nokta yediden ons gümüş yükseliş teyitlendi demişiz. E, iki gün öncesinden bahsediyorum. Yeni hedefler yirmi dört nokta altı yirmi dört nokta yedi demişiz. E, destekler yirmi dört nokta iki beş saat içi içinde yine bu seviye geçerli demişiz. Gram gümüşte ise destek altı elli üç, altı kırk sekiz, direnç altı altmış sekiz demişiz. altı altmış ikide bir tane Fibonacci direncimiz vardı. altı kırk dört üzerinde kaldıkça yükseliş günlükte devam eder diye dünkü e, seviye olarak geçerli seviyeler bunlardı. Ve ben bunu siliyorum tekrardan. Şimdi analizimize devam edeceğiz bugünküne. Evet, öncelikle ons'tan başlıyoruz. Ons'ta gördüğünüz gibi bugün çok dalgalı bir hareket var. Bunun sebebi ise e, bugün Twitter sayfamdan da aslında bundan e, beklentimi yazmıştım. Piyasada bugün çok inişli çıkışlı hareketler olacak ama e, ons altın bin sekiz yüz doksan dört, ons gümüşte yirmi üç nokta yedinin altına gelmesi pek hoş olmadı diye yazmışız arkadaşlar. Ve şu anki seviyeye baktığımızda yirmi üç nokta yedilerin üzerinde tekrardan geziniyoruz. Aşağı inanılmaz bir sarkma oldu bugün, yirmi üç nokta ikilere kadar düşsek de yukarıda yirmi dört nokta beşleri, altıları, e, o, o tarafları zorlamıştık. Biliyorsunuz yirmi beş, yirmi dört nokta yedilerde bir direncimiz olduğunda bahsetmiştik. Onun da sebebi şuydu. Dün şöyle bir aslında eski sarı kanalı çizsek daha güzel olur. Evet, şöyle bir kanalımız vardı. Bu kanalın da üst noktaları kabaca buralardan geçiyordu arkadaşlar. Dün için yirmi dört nokta yedilerden geçiyordu. Bugün ise yirmi dört nokta yedi sekizlerden geçiyor yine. Yani buralara yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Burası çünkü bizim için ilk e, büyük direnç noktası ve üstten de düşüş çizgisini çizdiğimizde de burada yine yirmi dört nokta üçlerde, e, hatta biraz daha düzeltirsek, evet yirmi dört nokta üçlerde burada bir direnç olduğu, onun bir üstünde ise yirmi dört nokta yedilerde yine direnç olduğunu gözlemliyoruz. Oralara dokunamadan geri gelmek burada şu hareketin zayıf olduğunu bize gösteriyordu. Zaten şöyle bir durumdan bahsetmiştik. Şu yükseliş evet yukarı doğru gidiyor. yirmi üç nokta yediden teyitlendi demiştik ama burada geçmesi gereken büyük bir direnç var. O noktada kabaca yirmi dört nokta yediden geçiyor diye bahsetmiştik. Ve e, oralara gelemeden dönmesi bende kuşku uyandırıyor arkadaşlar. Hemen size bunu peşin peşin söyleyeyim. Ve halen arkadaşlar ben e, düşüş trendinin başladığını söyleyemem açıkçası. Ama trendin bozulmuş olabileceğini e, bakın şu alttan e, biraz daha çizerseniz, hatta şöyle çizerseniz daha da üst noktalardan bir yerden trendin kırıldığını, yirmi dört nokta iki seviyesinden e, şu ufak yükseliş hareketinin kırıldığını görüyoruz trend çizgisi olarak. Ancak halen yükseliş için, e, düşüş için bir teyit geldiğini söyleyemem arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ve yirmi üç nokta arkadaşlar yirmi üç nokta yedi bu seviyenin üzerinde kaldıkça gümüşte ümitler devam eder yükseliş manasında. Bu hareket bir düzeltme olup tekrardan yukarı doğru zorlayabilir. E, biliyorsunuz bu seçimler çok inişli çıkışlı hareketleri sebep olmasında e, etken. E, ondan dolayı bu hareketler oluyor. Bakın saatlik grafiği açıyorum. Bakın burada yirmi dört nokta dörtten düşmüş yirmi üç nokta ikiye tekrar çıkmış, tekrar düşmüş, böyle saçma sapan hareketler var. Bu ortamda teknik analiz yapmaya çalışıyoruz. Zor bir şey yaptığımızı düşünüyorum. Hele hele gram altın, gram gümüş gibi e, pariteleri, aslında ürünleri, emtiaları hele analiz etmek arkadaşlar oldukça zor diye ben düşünüyorum. Elimizden geldiğince sizlere bu bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Olabildiğince de başarılı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bizim en son ons gümüş sinyal tablomuzda gösterelim. yirmi üç nokta yedi seviyesinden bakın burada e, yükseliş teyitlenmişti. Şu yükseliş hareketi bir nevi ufak bir yükseliş olduğundan bakın burada da şu yükseliş hareketine benziyormuş gibi geldi bana. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi beş saatlik grafiğe de bakacağım ben bir. Günlük baza baktık. Pardon. Evet, beş saatlikte daha önce burada trend kırılması gerçekleşmiş arkadaşlar. Bakın şu trendi çektiğimizde yirmi dört nokta ikide bakın ee, aynı günlükte olduğu gibi trend kırılması gözüküyor. Bakın şuradaki trendi çizersek yine renkli yapalım. Güzel gözüksün. Evet, bu trend kırılmış arkadaşlar. Nereden? yirmi dört nokta ikiden ve e, şu alt destek sarının alt noktası, şunu sileyim. Sarının alt noktası bize sürekli direnç olacak. Yarın için yirmi dört nokta üçlerden geçiyor. beş saatlik grafikteki indikatörlere baktığımda e, burada yavaş yavaş dibe yaklaştığımızı, bir toparlanma olduğunu gösteriyor. Ancak ben halen düşüş tarafında olduğumuzu düşünüyorum. yirmi dört dolar üzerine çıkmadıkça beş saatlik grafikte düşüş trendi bitmez diye düşünüyorum. beş saatlik grafikte açıkçası arkadaşlar net bir şekilde söyleyebilirim. yirmi dört dolardan yirmi dört nokta iki dolardan Düşüş trendi başlamış ve devam ediyor. Bakın günlük bazda da bunu bu şekil e, oturtabiliriz ve yirmi dört nokta ikinin buralarda karşımıza çıkıyor. Ancak günlük bazda teyit için soruyorsanız teyit için henüz hareket gelmedi ama sinyal gelmedi ama yirmi dört nokta beşlerden biz e, şu an yirmi üç nokta sekizlere düşmüş durumdayız. Hatta yirmi üç nokta ikiler görülmüş durumda ancak bir toparlanma var. E, yarın son bir şans buna verebiliriz. Bakalım toparlayacak mı, toparlamayacak mı? E, yani şu hareketi yapıp devam edecek yoksa e, trend bozulacak mı arkadaşlar? Son noktamız dediğim gibi yirmi üç nokta yediden zaten yükseliş sinyali gelmişti. Burada e, yarın için emniyetli pay olarak yirmi üç nokta sekizleri e, veya yedileri arkadaşlar çok fark etmez. yirmi üç nokta yedileri e, stop loss olarak e, isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Ben bunu belirteyim arkadaşlar. Burada bu seviyenin altından sonra ben artık e, düşüş trendine geçebileceğimizi düşünüyorum. Bakın burada da günlük bazdaki göstergeler halen aşağı gidiyor. Bana olumsuzmuş gibi geldi. E, diğer göstergelerde de bir bozulmalar var arkadaşlar. Şimdi gram tarafına geçelim. Gram gümüş sinyal tablomuza baktığımızda öncelikle en son sinyalin altı yirmi yediden yükseliş hareketine e, geldiğini, sinyalin geldiğini ve altı sıfır beşten nereye geldik arkadaşlar? altı altmış sekize yaklaşık altmış kuruşluk bir yükselişi analiz sistemimiz teyitli yapacak şekilde en azından kırk kuruşluk bir yükselişi tespit etmiş oldu. Evet, burada da <clears throat> gram gümüş tarafına geçtik arkadaşlar. Yine burada notlar duruyor ama bunu okumuştuk. Bunu siliyorum. Evet, günlük bazda e, harekete baktığımızda dün altı kırk dörtler üzerinde kapanış yapması gerekiyor diye e, sizlerle bahsetmiştik. Ancak bugün yine e, şu trendi çizersek bakın bu altı elli sekiz civarında bir trend bozulması olduğunu görüyorum ben. Göstergelere baktığımızda bakın aşağı doğru geliyor. beş saatlik baza baktığımızda orada da düşüş kanalına geçebileceğimizi ve bunu da teyidinin gelebileceğini yakın zamanda söylemiştik dünkü analizde ve o seviyenin de altı elli sekiz olduğundan bahsetmiştik. Bakın yine ons gümüşte olduğu gibi şu yükseliş hareketi burada kırılmış ve gördüğünüz gibi üstten gelen trend çizgisi de buna baskı yaratıyor. Dolayısıyla beş saatlik bazda düşüş kanalı içerisinde toparlamaya çalışıyor ama altı elli iki üzerinde kapanış yapmadıkça beş saatlikte düşüş devam eder diye ben düşünüyorum. Şimdi artık yavaş yavaş e, özete geçmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. E, ben analiz sistemime bağlı olarak burada altı elli bir civarından e, düşüş sinyal oluştuğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben buraya sinyal tablosunda bunu işleyeceğim. Çünkü e, gereksiz bir risk olacağını düşünüyorum analiz sistemindeki kurallara uymak maksadıyla.
Evet. Dönüyorum. Yatırım tavsiyesi asla değil arkadaşlar. Bu işlemlere göre, bu sinyallere göre işlem yapmanızı önermiyorum. Bunlar sadece benim teknik analiz sistemimin göstergesi olan sinyallerdir arkadaşlar. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. Geri döndükten sonra yine şu özet karşımıza çıktı, onu siliyorum. Evet, burada bizim bir tane destek noktamız var. O destek noktası e, önemli bir destek. Fibonacci olarak da orada karşılığı vardır diye düşünüyorum. Evet, altı kırk beşler. altı kırk beşlerde tutunursak arkadaşlar iyi bir duruma geçeriz. Ancak altı elli üçlerin üzerine çıkamadığım sürece bu sürekli aşağı doğru zorlayacaktır. İlk etapta altı otuz sekizler var. Buralar sağlam destek arkadaşlar. Buraların kırılmasıyla beraber çok sert düşüşler geleceğini düşünüyorum. Ancak e, buraların çok kolay aşılmasını açıkçası şu şimdilik beklemiyoruz. Evet, ons gümüşte beş saatlikte yirmi dört nokta ikiden düşüş teyitli. Ons günlükte halen yükselişteyiz. Ancak yirmi üç nokta yedi altında kapanışlar düşüşe götürebilir. Yarından bahsediyorum arkadaşlar. Gram gümüşte altı elli bir seviyesinden düşüş teyitlendi. Günlükte beş saatlikte altı elli sekizden dün teyitlenmişti. Şimdi burada iki ihtimal olabilir. altı kırk dörtler bize destek olabilir. İyi destek diyelim buna. Eğer altı kırk dört kırılırsa arkadaşlar aşağıda altı otuz sekizlere e, hızlı bir düşüş yaşarız ve orada da sağlam bir destek olduğunu anlatalım arkadaşlar. Şu grafiği ben bir temizleyeyim şurasını. Evet, özeti de bu şekilde buraya koyup kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir özet daha yapalım sözlü olarak. Ons gümüşte arkadaşlar beş saatlikte yirmi dört nokta ikiden düşüş teyitli yirmi dört nokta iki dolardan. E, ons günlükte ise halen yükselişteyiz ancak yirmi üç nokta yedi bence son durak, o seviyenin altıyla e, geçilmesiyle beraber, kapanış yapılmasıyla beraber düşüş tarafına geçeriz diye ben düşünüyorum günlük grafikte. E, gram gümüşte ise altı elli bir seviyesinden ben bugün günlük bazda düşüşün teyitlendiğini düşünüyorum. E, beş saatlikte ise altı elli sekizden dün teyitlenmişti bu düşüş. altı kırk dört aşağıda iyi bir destek olabilir. Orada tutunursak tekrardan yukarı dönme olasılığımız var arkadaşlar. Şu an altı kırk beşlerde Geziniyoruz. Buralarda bir iki gün daha tutunursak iyi, ancak o seviyenin altına gelirsek hızlı bir düşüş bekliyorum. Bu sefer de altı otuz sekizlere doğru bir hareket, oralarında de güçlü bir destek olduğunu anlattık arkadaşlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone olup zil sesine tıklayıp bildirimleri alabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.